Büyük Hakan diyor, bilmem ne diyorlarsa, öyleyse ortaya koyduğu bir vasiyeti, bir vakfı niye ortadan kaldırıyorsunuz?
Atatürk'ü mü eleştiriyorsunuz hocam?
Ki Atatürk eleştirmiyorum.
Cumhuriyeti kuranları mı eleştiriyorsunuz?
Tam tersine siz Atatürk'ü Atatürk'ü mahkum ediyorsunuz.
Hayır hayır. Atatürk'ü mü? Ya bunu anlayalım sevgili hocam.
Atatürk'ü mahkum ediyorsunuz.
Bu karar Atatürk'ün kararı.
Yani
Bu karar Atatürk'ün kararı sevgili hocam.
bakın ben de size bir şey söylüyorum. Bu karar Atatürk'ün kararı değil.
bin dokuz yüz otuz dört.
Atatürk camiden çevirmedi.
Bu karar Atatürk'e rağmen alınmış bir karar değil sevgili hocam.
Siz öyle düşünüyorsunuz, ben de aksini söylüyorum.
Atatürk'ün,
Siz diyorsunuz ki Atatürk camiyi, siz diyorsunuz ki Atatürk camiyi müze yaptı.
ama aksini söylemeniz gerçeği değiştirmez ki. Evet.
Ben de diyorum ki hayır, Atatürk camiyi müze yapmadı.
Aynen öyle diyorum. Atatürk müze yaptı Ayasofya'yı. E bu sizin görüşünüz sadece.
Atatürk camiyi cami olarak yaptı,
Evet.
Yine aynı yere geldik.
çevresini müze yaptı.
Ama işin özü burası.
<laughs>
Evet.
Bakın ama özü burası. Niye otuz beşe kadar devam etti, namaz kılındı?
Hocam kılınmış olabilir de müze olduğu gerçeği değişiyor mu?
Madem otuz dörtte, dörtte karar etti, efendim?
Müze olduğu gerçeği değişiyor mu bin dokuz yüz otuz dörtte?
Değişiyor. Namaz kılınıyorsa değişiyor tabii ki.
Şimdi